Yapma. Hayır. Topu bırak şimdi ona.
Abi frikiyi ben kullanacağım, tamam mı?
Tamam, sen kullan canımın içi.
Haydi haydi haydi, biraz daha küfür edin, hadi haydi.
Hayırdır oğlum sana? Ne hareket yapıyorsun lan bizimkilere?
Ne yapmışım oğlum?
Seni gömerim buraya ha. Gergedan kafası. Geri çekilin biraz. Bak Mert. Bana bak. Bırak başlasın. Tamam hocam, dinle bir. Bak Mert başlayacak. Ya haksızlık bu. İşte bile. Sen gelme Onur.
Aa, bu benim banyo havlu değil mi lan?
Onlara hiç sarı vermiyorsun. Olmaz abi. Her boka sarı mı vereceğim Mert? Bize gelince de öyle mi? Öyle öyle. Öyle diyorsun yani, değil mi? Aynen öyle. O zaman sizin maçla alakanız yok. Aslanım benim. Yat şuraya.
Abi ne yapıyorsun, kurban olayım ya.
Kendini orada bilerek attın Arda. Arda valla senden hiç beklemezdim.
Bir dakika bir dakika abi. Bak ben içeriye koşu yaparken ayağınla sert şekilde düşürdün beni.
Ne?
Sen düşürdün beni.
Oğlum ben ayağına bile dokunmadım.
Hocam kramponumun parasını kim verecek şimdi?
Krampona değil, topa müdahaleydi.
Topa mı?
Evet, bildiğimiz top.
Of ya, babama ne diyeceğim ben şimdi? Hepsi senin yüzünden hocam.
Oğlum ne oluyor bu akşam bana? Biri uyandırsın beni.
Cik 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 cik.
Altay boş ver, takma kafanı lo. 3 günlük dünyada 4 gol yedin.
Sakin ol Mert.
Tamam siz geçin hocam.